Selamlar sevgili teraziler ve yükselen teraziler. Nasılsınız? Şahane bir hafta olsun diliyorum şimdiden ve hızlıca bu haftanın gündemine geçelim. Bu hafta Güneş ve Şiron'un üçgeniyle haftaya giriş yapıyoruz. Bu da senin için aslında biraz ilişkilerini, partnerlik ilişkilerini, böyle ikili ve çoklu ilişkilerini aslında ilgilendiriyor. Yani sosyal çevren, arkadaşlıkların, ilişkin, evliliğin, ortaklığın bu açıdan önemli değişimler, bazen böyle bir olgunlaşma süreci, belki bazı yaraların kapanması gibi gündemler getiriyor. Arkadaşlık ilişkilerinde ve topluluk içindeki rolünde bir yeniden değerlendirme söz konusu olacak. Özellikle duygusal bir iyileşme ve güçlenme yaşanabilir burada. Bu hafta geçmişte kırıldığın, seni zorlayan ilişkileri yeniden gözden geçirerek o alanları şifalandırma süreci olacak ve eski yaraların iyileşmesiyle birlikte de kendini çok daha özgür hissedeceksin. Belki arkadaşınla olan ilişkinde yanlış anlaşılmalar oldu. Belki partnerinle aynı şekilde. Bu hafta bu ilişkiler işte daha sağlıklı bakabilme, daha sağlıklı bir temele oturtma süreci olacak ve bunlar aslında akışta kendiliğinden doğal bir şekilde gerçekleşecek. Uzun zamandır çözülmeyen meselelerin belki de şu an buna takılmıyorum dediğin, çözüldüğünü fark ettiğin, o alanın ferahladığını fark ettiğin gündemlerin olacak diyebiliriz. Güneş ise Başak Burcu'na geçiyor. Güneşin Başak Burcu'na geçmesiyle birlikte gizli kalmış duyguların, geçmişten gelen yaraların, hiç görmediğin, bilmediğin, bakmak istemediğin alanların, biraz iç dünyanla yüzleşme sürecin, böyle geçmişte ve bilinçaltında kendine bakmak istemediğin yerlere bakarken bulduğun alanların aydınlanıyor. Kendini daha fazla anlamaya çalışmak için odaklanmak isteyebileceksin. Kendinle ilgili derin farkındalıklar kazanabilirsin ve bununla birlikte de duygusal yüklerden kurtulma isteğin doğabilir. Burada aslında sorgulamakla, kendine eski alışkanlıklarını gözden geçirmekle alakalı fırsatlar olacak. Hem bilinçaltındaki engelleri aşabileceksin böylelikle, hem de aslında daha sağlıklı bir zihne sahip olmaya başlayacaksın. Uzun süredir geçmişteki bir olay, bir anı kafanı sürekli meşgul ediyorsa, böyle overthinking seviyesinde onu düşünüyorsan işte buralardan kurtulma zamanı. Buralarda yeni bir başlangıç yapmak için o içsel kararları alıp neyin nereden geldiğini fark etme süreci olacak. Bu süreçte özellikle meditasyonu, doğada yalnız yürümeyi, sadece yalnız yürümeyi, kendinle baş başa zaman geçirmeyi tavsiye ederim. Çünkü bunlar süreci çokça kolaylaştırabilir. Venüs ve Şiron'un karesi var bir de. Bu da aslında evlilik hayatın, kariyerin, ilişkilerin, ikili ilişkilerin arasındaki o dengeyi kurmakta zorlanacağın süreci gösteriyor. İş hayatında daha fazla uyum arayışı var ama bir yandan da aslında ilişkilerdeki duygusal yaraları ortaya çıkarak burayı daha hoşuna gitmeyen ya daha seni zorlayan aslında sürece doğru sürüklüyor olabilir. Yine iş yerinde ya da partnerinle olan ilişkinde geçmişte yaşadığın bazı kırılmalar tekrar gündeme gelebilir. Eski sorunları çözmek için bir fırsat bu, evet, ama zorlayıcı da olabilir zaman zaman. Denge kurmaya çalışırken o sınırları belirlemek, biraz daha duygusal iyileşmeye odaklanmak önemli olacak. Sınırlarımız neler? Çözümümüz nedir? Duygusal iyileşme için neler yapabiliriz? Buralara odaklanmak çok daha iyi olabilir. Buralarda eğer anlaşmazlık varsa bu hafta sonu belki bu sorunları daha anlayışlı bir yaklaşımla çözebilirsiniz ve burada aslında ilişkileri güçlendirerek kariyerine de daha rahatlamış bir alan sağlayabilirsin veya tam tersi de mümkün olabilir. Ve Başak Burcu'nda bir yeni ay var. Başak Burcu'ndaki yeni ay yine senin aslında o Güneşin Başak Burcu'na geçtiği yerden, yani senin çok aslında görmediğin, bilmediğin düşüncelerin, bilinçaltın, geçmişteki yaraların buralardan etkiliyor seni ve farkındalık patlamalarına, ani değişimlere yol açacak bir yeni ay olacak bu senin için. Hiç düşünmediğin bazı engelleri fark etmene sebep olacak ve Uranüs'ün de etkisi olduğu için Uranüs'ün etkisiyle her şeyin değişebileceğini, hayatında köklü bir değişimin de gerçekleşebileceğini gösteriyor. Belki kendinle ilgili hiç fark etmediğin şeyleri keşfetmen mümkün olacak. Belki de bakmak istemediğin alanlara baktığın zaman oraların nasıl kolaylıkla çözüldüğünü göreceksin. Seni derinden etkileyecek bir yeni ay ama seni aynı zamanda çokça özgür ve huzurlu kılacak bir değişim sürecine de götürecek. Yenilikçi düşünceler, daha önce hiç düşünmediğin yolları keşfetmek, bu hafta bunlar seni bir nevi cesaretlendirecek de. İçsel bir dönüşüm yaşamak için uzun zamandır bekliyordun, bekliyordun, belki erteliyordun. İşte bu dönüşümü şu an bu yeni ayla birlikte gerçekleştirebilirsin ve bu da seni özgür hissettirecek, o eski kalıpları, eski düşünceleri terk etmene, bunlarla alakalı kararlar almana sebep olacak ve eminim bu alan sana çok iyi gelip seni çok fazlasıyla özgürleştirecek diye düşünüyorum. Şimdi burada çokça dediğim gibi o görmediğin, bakmak istemediğin bilinçaltın, belki çocukluktan gelen bazı travmaların, belki neyin nereden geldiğini bilmediğin süreçlerinle alakalı iyileşme, eski inançları geride bırakma, kendinle ve ilişkilerinle daha şefkatli bir yaklaşımla ilerleme süreci olacak. İş ve sosyal yaşamında da burası büyük dönüşümlere sebep olacak. Kendini ifade etme şeklin değiştiği zaman özgür ve güçlü bir kimlik kazanacaksın. Bu haftanın enerjileri aslında sana bunu net bir şekilde gösterecek. Bu haftaya özel olumlama çalışması yapacağız. O yüzden gözlerini kapat ve derin bir nefes al. Kendini bu haftanın enerjisini aç. Rahatla.
Tüm bedenini her nefeste gevşet. Omuzlarından, boynundan, sırtından tüm gerilimi serbest bırak. Şimdi zihnini bu haftaya odakla ve her olumlamayı kalbinle hissetmeye çalış. Bu hafta ben kendi gücümün farkındayım. İçimdeki cesareti, kararlılığı ve ışığı kabul ediyorum. Her zorluk bana güç ve deneyim kazandırır. Kendi sınırlarımı keşfetmekten korkmuyorum. Güneş gibi parlıyorum, kendi yolumu aydınlatıyorum. Geçmişteki kırgınlıklar, üzüntüler ve pişmanlıklar yavaşça çözülüyor. Kalbim şifalanmaya açık. Kendimi ve başkalarını affediyorum. Duygusal yüklerim hafifliyor ve içimde huzur büyüyor. Bu hafta ilişkilerimde dengeyi buluyorum. Sevgi ve anlayışla iletişim kuruyorum. Kendi ihtiyaçlarımı ve sınırlarımı net bir şekilde ifade ediyorum. İlişkilerimde hem kendime hem de başkalarına alan tanıyorum. İçimdeki bağları güçlendiriyorum. Beklenmedik fırsatlara açığım. Her değişim bana bir kapı açar. Kendi yolumu keşfetmekten korkmuyorum. Aksine merakla bekliyorum. Bu hafta sürprizlerle dolu ve beni olumlu yönde şaşırtacak gelişmelere hazırım. İşimde ve finansal anlamda fırsatları fark ediyorum. Kendi değerimi biliyorum ve doğru seçimler yapıyorum. Yaratıcılığımı ve yeteneklerimi kullanarak yeni kapılar açıyorum. Kendi emeğimin karşılığını almayı hak ediyorum. Kendime nazik ve sabırlıyım. İçimdeki huzuru korumak benim elimde. Stres ve kaygıları yavaşça bırakıyorum. Bu hafta içimdeki sakinliği ve güveni hissetmeye izin veriyorum.
Şimdi derin bir nefes al ve bu olumlamaları kalbine yerleştir. Her nefeste gücünü, şifayı, huzuru daha derinden hissediyorsun. Gözlerini açmadan önce lütfen kendine teşekkür et. Bu hafta senin için güzel, dengeli ve sürprizlerle dolu olacak. O yüzden kendine güven, içindeki ışık yolunu aydınlatıyor. Bunun güveniyle beraber ne kadar hazır olduğunu fark et. Kendine çok çok iyi bak. Haftaya görüşmek üzere. Sevgiler.